Merhaba gençler, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün oyunumuza yeni bir nihai set geldi. Hemen şöyle bir nihai setimiz açılsın. Hemen bakacağız setimize. Hocam bildiğime göre bir yeni nihai setimiz var. Bir de galiba A K M'miz var. Evet bak A K M de geldi. sekiz seviye bir A K M gelmiş. Abi A K M de çok efsane bir A K M'miş. Bu ne be? Ve ayrıca bir tane planör desenimiz var. Efsane bence olmuş hocam. Şöyle hızlı bir şekilde bakacağım. Agam nihai set bu şekilde. Şöyle bir gösterişini yapsın hızlı bir şekilde. Bu arada normalde kadın karakterin nihai set gelmiyor diye biliyordum. Çünkü hep erkek tarafına geldiği için galiba ilk kez oluyor. Nihai set bu şekilde. Şöyle bakalım neler gelmiş. Bunları tıklayamıyoruz. Ha, bunlar giriş animasyonları, emojiler vesaire. Dediğim gibi gençler A K M'miz geldi. Şöyle sekiz seviye bir A K M'miz, hatta laboratuvardan bir bakalım. Şöyle özel öldürme efektimiz bu şekilde. Hatta patlama efekti de vermiş. Oo hocam bu ne? Oğlum çok iyi lan. Başka ne var? Gelişmiş suret bu şekilde yer alıyor. Birazcık daha iyileşiyor. Oğlum bu A K M çok efsane bir şey yapmışlar. Cidden iyi. Bak şaka yapmıyorum, cidden iyi yapmışlar. Şöyle vurma efektimiz var. Süsleme yuvası. Okey. Son görünüş nasılmış? Gelişmiş suret bu şekilde. Son görünüşte bir tık daha böyle malzemesi artıyor gibi. Aa dur bakayım. İnceleme hareketi nasıl? Şöyle bir yakından bakalım. Oo oğlum. Adamlar uğraşmış aga. Adamlar uğraşmış. Güzel. Başka şöyle yağma sandığına bakalım. Yağma sandığı ne yapmaya çalışmışlar? Tapınak mı yapmaya çalışmışlar? Sayaç kaplaması da var. Zafer Anı nasıl? E, Zafer Anı bu kadar mıydı? Ben daha farklı bir şey beklerdim. Neyse çıkalım aga şuradan. Bir de şurada bir sırt çantamız var. Seviye bir, seviye iki, seviye üç. Fena bir çanta olmamış. Bir de molotofumuz var şöyle. Aa, kum saatini koymuşlar lan direkt. Güzel, mantıklı düşünülmüş. Bir de ayrıca şurada bir ne var? Bomba var. Bir de skoplar, eklentiler vesaire. Burası bu şekildeydi. Bir de yeni gelen bir setimiz daha var. Onu da bir göstereyim size gençler. Şuradan e, sevimli tilki seti diye geçiyor. Şunu ben hemen satın alayım. Bunun gameplay'ini atarız birazdan. Şöyle şapkasıyla birlikte de satın alayım. Tamam. Bu da e, eğer kalıcı olarak almak isterseniz Lucky Spin'e geldi. Onu da hemen göstereyim. Hızlı bir şekilde ondan sonra hemen gameplay'e geçeceğim. Ha bak gençler, şu sağ üstte bir ödül var. Ödüle tıklayarak alabilirsiniz. Agam buraya gelen şeyler çok abartılı şeyler yok. Bir A C otuz ikimiz var. Aa bu da mı da yükseltilebilir? Allah bu neymiş lan böyle beş seviye. Son görünüş bu şekilde. Ölüm duyurusu var. O da fena değil. Vurma efekti iyiymiş hocam.
Fena değil, idare eder. Şöyle bir setimiz var. İşte birazdan giyeceğimiz set. Çantası da varmış lan. Çantası o kadar güzel değil sanki. Ne yapıyor? Ne, ne koymuş o? Tilki, tilki çantanın üstüne çıkmış. Çok mantıklı bir açıklama. Kask. Bu iyice tilki seti yapmışlar bunu ya. Şöyle bir tavamız var. Bir de paraşüt ve flash bombası. Fena değil. Bugün tilki gibi ortalıkta gezineceğiz vallahi. Setimiz bu şekilde. Lafı çok da fazla uzatmayalım. Şu nihai seti nasıl buldunuz gençler? Yorumlara bekliyorum. Sizce nasıl olmuş? O zaman yavaştan gameplay'e geçiyorum. Gameplay'e geçmeden önce hala kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmayı ve şu parmağını bir like tuşuna basmayı unutma. Yanındaki bildirimleri tüm olarak ayarlarsan diğer videoları, diğer canları kaçırmazsın. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde ortalıkta tilki gibi gezineceğiz vallahi. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde gameplay'e geçelim. O zaman let's go. Her zaman gibi yine Livik'e geçişimizi yaptık. Şöyle bir atlıyorum. Agam burayı darmadağın edeceğiz. Şimdiki. Bana acil bir silah lazım yalnız. Bana D P Scar olur olur, çok güzel olur. Allah, bayağı bir kişi atladı lan bu arada. Bayağı bir ses aldım. Tamam. Yalnız yelek yok. Oyun çok kasmaya başladı. Galiba çok kalabalık burası. Oğlum aşağıda ortalık bayağı bir karıştı. Ben şu eklentileri falan alayım. Okey, geldim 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 geldim. Dur şu M dördü de ver hızlıca. Tamam. Baygın çektim. Şu scope'u da çıkart hemen. Tamam, şu kill'i de çektik. Nerede sıkıyor gördüm. Tamam, bir gitti. Okey. Allah, nereden geldi mermi? Yine karşıdan mı geldi? Gördüm. O hoca da birmiş. Direkt gitti. Birisi daha deniyor. Onu da gördüm. Tamam, bu da gitti. Çok güzel. Buna bir takım halindeymiş. Okey. Bu kadar mıydı? Burayı temizledik herhalde. Dur yine ne olmaz. Emin olmadan hareket etmeyelim de. Valla yok herhalde birisi. Bu kadardı sanırım. Neyse bir canımızı dolduralım. Tamamdır gençler. Burası herhalde boş. Ben bir lootumu tamamlayayım. Ondan sonra direkt adamlara geçelim. Buradan yavaştan çıkışımı yapıyorum. Şimdi adam da yok. Çok da şey olmasın. Fightsız bir maç geçmesin. Bir dakika lan. Bot mu sıkıyor? Ha, bot herhalde. Tamam, baygın. Bu bot da herhalde. Ama birisi daha deniyor. Bir dakika. Gördüm. Oo, o nasıl bir S gidişi be? Mermi çok fena gitti az önce. Oo, karşı taraf bayağı bir karışık. Görebilirsem gördüm. İki kişi, iki kişi, iki kişi. Bir baygın. Oğlum bunlar siz ne yapıyorsunuz burada ya? Deli danalar gibi ortalıkta gözünüyorlar. Bu arada etrafımız bayağı bir dolu. Bir loot'a bakalım. İyi tamam, biraz mermi bulduk. Oğlum ne oluyor bunlar? Oo, bayağı bir uzaktan iniyorsun. Bayağı bir uzaktan geldi ses. Ha, gördüm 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 gördüm. Kötü bir sprey.
Hadi. Allah üç x'de olduğu kadar. Aa, araç geldi, araç geldi. Allah, arada kaldık ya. Dur bir dakika dur. Dur dur, arada kalmayalım. Arka geldi, arka geldi. Allah, yapma yapma yapma. Lan ölüyorum. Hay yapacağınız işe tüküreyim ya. Ulan var ya, arada kaldık. Şu an olduğumuz yer o kadar kötü ki. Bak bu karşı tarafta da birisi var. O kadar kötü bir yerdeyiz ki şu an. Tamam, bir baygın. Oğlum biz buna nasıl çıkacağız? Bak yakın geliyor. Ayak sesi aldım. Geliyor geliyor geliyor. Oğlum ya nasıl yapacağız? Lan bak kilimi çaldı soldan birisi. Agam. Sen bir gel. Biraz dene. Tamam baygın. Oğlum arka tarafta bir yana sıkıyorsun. Hangi tarafa odaklanayım? Lan bu da benim burada olduğunu haberi yok herhalde. Değişik değişik dolaşıyor. Aa bak bu çocuk kilimi çalmış. Bak şimdi atladım. Doğru doğru, bu çocuk kilimi çaldı az önce. Bu arada birazcık hastayım, o yüzden birazcık zor konuşuyorum. İdare ederseniz sevinirim. Aga maça odaklanalım. Maça odaklanalım. Şöyle bir şey istiyorum. Gördüm gördüm gördüm. Baygın. Abi ne kadar değişik nickname'ler kullanıyorsunuz ya. Aga arada kalmayalım, arada kalmayalım. Hop bu da gitti. Çok güzel. Yakın yakın yakın. Çok güzel. Hüseyin ne yapıyorsun be kardeşim be? Okey burası tamam. Aa bir dakika bir dakika. O, oğlum ne yapıyorsun orada? Aga bizim spreyler bir çalışıyor bir çalışmıyor, şu an çok karışık spreyler. O loot'u iyiymiş, loot'u iyiymiş. dört x var, tamam dört x kullanalım. Nerede o? Gördüm. Tamam bir baygın. Ulan spreylerin bir iyi gidiyor bir kötü gidiyor, ben de çözemedim he. Neyse dur. Gördüm. Oradan birisi daha geçiyor. Oğlum bunlar rank falan mı kasıyor? Hepsi oraya atlamış. Tamam bu da gitti. Bunlardan birkaçı bot da olabilir. Şimdi bot olma ihtimali de var. Ama sıkış şekilleri normal değildi gerçi, bilemedim. Neyse. Agam bak sana eğim alamıyorum he. He şükür. Sonunda gitti vallahi. Ee, bizim haricimizde son on iki kişi kaldı. on yedi killimiz var. Killimiz çok güzel. O canlanma yerinde oldu birisi var mı? Yok. Okey. Oğlum bir dakika. Oğlum ödümü kop, ben bunu öldürmüştüm ama. Bunu biz canlandırıp hemen buraya getirtmiş. Gördüm.
Tamam, bu da gitti. Lan M dörtte mermi harcamayalım diye. Adama mermi sıkamıyorduk. Niye kimsede beş elli altı yok? Sende varmış eğer. Ha, bu varmış beş elli altı, iyi. Okey. Oo, birisi ortalığı çok pis temizliyor şu an. Ama bir yere kadar temizleyebilecek tabii ki. Bendeki özgüven de var ya. Sanki çok iyi bir cihazım varmış gibi. Çok iyi oynuyormuşum gibi bir özgüven var bende de. Arka taraf geldi. Gördüm gördüm gördüm. Bu bot herhalde ya, bot bot. Hadi. Bu bot, bu bot, bunlar bot. Tamam, bu da gitti. Bugün yalnız çok fena S G S gidiyor he. Tamam, bir dakika, ne oluyor? Bir saniye. Gördüm. Oy. Mert'cim artık bir daha denemezsin artık. Oyunu silme, oyunu devam et ama bir daha da denemezsin artık. Neyse. Son bizim haricinde iki kişi kaldı. Onlar da karşı tarafta fightlaşıyorlar. Ha, bitirdiler birbirlerini. O zaman kaldık bir versus bir. Kaldık baş başa aslanım. Ama sen neredesin onu bilmiyorum. Birazcık daha ileri doğru gidelim. Şimdi ama bu adam ileriden sıktı da ama nerede olduğunu bilmiyorum. Şey yapalım. Bu binanın en üst çatıya çıkalım. Çatıdan görürüz herhalde. Bu haritadaki çoğu kişiyi vuran bir elemandı. Gördüm. Bu kadar kolay mıydı yani? Bu kadar kolay mıydı şimdi? Ama bu kadar kolay biteceğini hiç hesaba katamadım. Keşke birazcık fight olsaydı. Neyse gençler, sağlık olsun diyelim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, abone olduktan sonra tüm bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu maç çok değişik maç geçti ya. Anlayamadım vallahi. Hem birazcık bot fazla fazla vardı. Bir de çok power plant tarafından çıkamadık. Nasıl maç bitti bilmiyorum. Neyse, elimize sağlık diyelim. yirmi üç kill, iki bin üç yüz otuz yedi hasar. Fena kill ve hasar değil diyelim. Hem seti denemiş olduk hem de bir oyun atmış olduk. O zaman gençler yavaştan kalın sağlıcakla. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.